Mersin Üniversitesi'nde Yükseköğretim Kurulu Başkan Vekili Profesör Doktor Şaban Çalış'ın katıldığı yeni YÖK yasa tasarısı taslağı değerlendirme toplantısının yapıldığı salona girmek isteyen öğrencilerle güvenlik görevlileri arasında arbede yaşandı.
Onuruna sahip çık!
Biz o salona gireceğiz. Biz o salona gireceğiz.
Mersin Üniversitesi Çiftlikköy Kampüsü Uğur Oral Konferans Salonu'nda yeni YÖK yasa tasarısı taslağı değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. YÖK Başkan Vekili Profesör Doktor Şaban Çalış'ın da katıldığı toplantıda akademisyenler de taslakla ilgili görüşlerini dile getirdi. Ancak Profesör Doktor Şaban Çalış'ın Çalıştay'ın açılışındaki konuşmasını bitirmesine yakın salonun dışında bulunan bir grup öğrenci içeri girmek istedi. Güvenlik görevlilerinin izin vermediği öğrenciler salonun kapısına yüklenmeye başladı. Bu sırada öğrencilerle kapıda bekleyen güvenlik görevlileri arasında arbede çıktı. İçeri girmelerine izin verilmeyen öğrenciler salonun kapısına ve duvarlarına yumurta attı. Olay üzerine bazı öğretim üyeleri salon dışına gelerek öğrencileri yatıştırmaya çalıştı.
Bırakın. Hiçbirini engelleyebilirsiniz ne de başka bir şey.
İyi de bak.
YÖK toplantısı bizi ilgilendiriyor, sizleri değil. Bu bizleri öğrendiren bir toplantı.
Sadece öğretim üyeleriyle yapılan bir toplantı.
Bizler bu toplantıya gireceğiz.
Giremezsin.
Sizler buna engel olamazsınız.
Giremezsin evladım. Seninle ilgili değil.
Siz kimsiniz ki engel olacaksınız?
Ben
Salona girmelerine ve ellerindeki pankartı kapıya asmalarına izin verilmeyen öğrenciler daha sonra yaptıkları oturma eyleminin ardından olaysız bir şekilde dağıldı.
Üniversiteler bizimle özgürleşecek. İşte görüyorsunuz, kendi üniversitemizde, kendi üniversitelerimizin öğrencileri olarak daha panel almıyoruz.